Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bugün Hovercraft.
oyun çok güzel.
Oyun aşırı güzel. Oynamanızı tavsiye ederim.
Evet.
Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz bu arada.
Evet. Ama iki gizlilik. Bak şuraya. Kısa tek basınızda.
Arkadaşlar ben şu uçağıma güç veriyorum.
Uçağına güç.
Evet. Dayanıklılık, yol tutuşu, silah hasarı, silah menzili veriyorum.
Hadi bak tek oyunu.
Ne?
Oyuna bastı ya.
Dur şunları da vereyim de. Zaten az kaldı. Şunların hepsini vereyim de.
Çek.
Ne?
Çek.
Ne çık? Çık bir
Çek.
Az kaldı. Bir tık falan kaldı yani. Şunları da vereyim de. Bunlar önemli arkadaşlar. Tabii siz bunları önemsemiyorsunuz da bunlar çok önemli arkadaşlar. Sen hala iki şeyde misin?
Yo, bakıyorum. Uçağa bakıyorum.
<laughs> Uçağın tasarımına.
Hadi Yusuf ama ya.
5 dakika oğlum.
Kaç saattir oldu daha oyuna girmedin.
Vallahi az kaldı. 4 tane uçak kaldı. Onları da vereyim mi güç?
Kafana vuruyorum anca.
<laughs> Aa bunun şeyi gelmiş.
<laughs>
Boyası. Boyalı hali. Onun adı. Çok güzel. Asker uçağı gibi oldu. Uçağa bak sen az.
Arkadaşlar Yusuf gelsin. Uçaklarını yapsın. Gerek.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yusuf.
Biraz uzun oldu ama olsun. Geldik uzun bir aradan sonra. Aziz ne yapıyorsun lan? Uçağım sipsiyah arkadaşlar.
Aleykümselam.
Sipsiyah bir uçağım. İlk seviyede ölmeyeceğiz arkadaşlar yani. İlk seviyeden çok kolay bu arada.
Yani.
Arabalar aşırı kolay yani.
Ama sonradan gide gide zorlaşacak.
Evet yani. Biz bir keresinde videoya girmeden önce oynamıştık arkadaşlar, çok zordu.
Evet.
Ama dünya rekorunu kırdık arkadaşlar o zaman. Tabi gözükmüyor da.
Biz de çekek dedik.
Evet. Allah. Allah. Arabam bir yanlıyor Aziz. Vallahi Ferrari gibi. La uçan ara... Aziz.
Ne?
Bu oyun hile mi lan? Söyleyeyim mi?
He.
Siz de arabayı parçaladın ya.
Ha.
Şey parçası havada kalıyor. Ben oradan geçerken kafama düşüyor. <laughs> Ya böyle şey yok ya.
Oyun hile. Allah! Ay, ikinci seviye mi geldik? Yok. Patron geldiği zaman ikinci seviye falan gidiyor. Şu an birinci seviye hatta. Aga şu an en ezik <clears throat> <clears throat> nasıl söyleyebilsem, en ezik şeyi oynuyoruz bu arada, seviyeyi. Ben bir öleyim mi Aziz?
Öl.
Ölüyorum. Sen dayan.
Öl. Arkadaşlar hiç sen video falan izlemiyorsunuz ya.
Evet ya. Biraz like atın. Kanala abone olun.
He ya. Hani ben de üzülüyorum.
Ya daha fazlası gelmek için yani yorumlarda da belirtin. Ve şu uçağı almamızı ya şu uçağı almamızı yani şu uçağı <laughs> şu uçağı al diyebilirsiniz yorumlarda. Veya şeyden söyleyebilirsiniz ya da işte anladınız siz arkadaşlar. Yani like atın. Bu arada bu video çok yani çok az ne olsun hedefimiz? Like söyle.
Hı. Bilmiyorum. <laughs> Sen söyle.
20.000 like gelirse bu serinin devamı gelecek.
Ve öldü.
Öldürdük arkadaşlar. Robot öldürdük. Artık çok kolaylaştı ya robot. Şu an ikinci seviyedeyiz.
Bu patronun adamları da var.
Az ölüyorum.
Patronun adamları da var. Ama hiç çıkmıyorlar. Niyeyse, değil mi?
Az öldüm. Biraz bekle. Öleceksen ölebilirsin bu arada, şu an geldim. Hello. Ben hiçbir şey yapmayacağım bu arada. Şaka yapabilirim. Ya keşke oyuna girmeden önce lazeri alsaydım. Böyle ben hiçbir şey yapmıyorum. Sadece oynuyorum böyle. O lazer kendi sıkıyor. Arkamdaki robota bile sıkıyor yani arabaya. O lazer güçlüydü ama. Aziz bir Ferrari'm yanlıyor görmelisin ama arkandayım. Göremezsin.
Bak hile var.
Niye?
Ah hile. <laughs>
What? Da. Ben de yapacağım aynısını. Allah benim uçak yere düşecek gibi ya. Öyle gözüküyor. Oha! Ben lazer aldım ki.
Su öleceğim.
Ölebilirsin.
Ya da ölmüyorum.
Ya da ölür. Öl lan.
Ölüyorum.
Öl.
Göklerde kartal gibiydin. <laughs>
G, G, D, H.
Dayan.
Dayanırız inşallah.
Abi bir drift atıyorum bak, görmeliydin. Orada bir drift attığım görmeliydin. Ölüyorum lan. Allah. Allah. Ay ben yanlıyorum ama. Oy çıkı baka bu. Çiki taka çıkı taka bu. Anana. Arkadaşlar ben arabanın Aziz, ben arabanın içinden geçtim.
Hı. Ne?
<laughs>
Buk.
Aziz dur, ölüyorum. Şu tırı öldürdüm lan. Uçarak öldürüyorum Aziz.
Huu.
Şaka gibi. Öldüm. Öldüm Aziz. Yeniden inşa ediliyor diyor. Arabam inşa ediliyor.
Ev mi inşa ediliyor, araba mı? <laughs>
Araba inşa ediliyor. Aziz oy bir yanlıyorum Aziz, görmeliydin ha.
Aa, geliyor.
Aziz bir yanlıyorum, görmelisin ha.
Üçüncü seviyedeyiz.
Arkadaşlar şu an yok. Daha girmedik 3. seviyeye.
Hmm.
Bu boss'u öldürürsek geçiyoruz ama. Arkaya bu ya siz bunu öldürememişsinizdir veya parçalayamamışsınızdır büyük bir ihtimal. Çok oynayacaksınız arkadaşlar. Amaç bu.
Evet.
Çok oynarsanız paranız çok olur. Hem de yeni arabalar alırsınız.
Bir de biriktirin, harcamayın.
Yani öyle şurada alt şey mi? Öyle altılı ucuza kart şey yani öyle 160 altına kart mı veriyorlarmış? He böyle yapmayın arkadaşlar. Paranızı iyice biriktirin. Sonra ağlamayın.
Ve bunları alabilirsiniz.
Evet. Orada biz bunu çok oynadık değil mi Aziz? Vallahi çok oynadık. Aziz'e bak.
Ve
Aziz'e bak, roket atıyor.
yes.
Ya bu o arabalara kadar ölebilirim yani.
Su ben ölüyorum.
Abo bir yanlıyorum Aziz, görmelisin o. Şok. Şok şok. Hava atayım derken öleceğiz arkadaşlar. Aziz dünyalar kitabına yazılık bu arada. Aziz ölüyorum. Dünyalar kitabına yazılık.
Öl.
Ölüyorum. Göklerde dur ben şurada şey kanyon.
Dünyayla rekor kırdık son anda. <laughs>
Evet. Biz videoya girmeden önceki rekorumuzu kırdık lan.
Hı. Eski.
Göklerde dur uçacağım birazdan. Şu kanyonun orada
Ölür.
öleceğim de uçmak istiyorum ben. Uçarak ölmek istiyorum. Aa, uçuyordum. Uçuyordum. Hafif aç uçuyorum. Aa, uçuyordum. Göklerde kartal. Aziz. Arkanı görebilsenin ya. Çok güzel olurdu. Ve öldüm.
Az bir
Yatağın üstüne çıkmayın, yatağın üstüne.
vardı.
Yok mı diyorsun?
Yemin ederim ben öldükten sonra arkamdan şöyle kağıt gibi şöyle bir şey geçti arkamdan.
Ya bu klip istek buk buk.
Bu girmiştir evet.
He ya.
Arabalar bazen böyle uçuyor.
Su ben öleceğim.
Ölebilirsin kako, çiko.
Sana dünya rekor kırdık ya.
Abi dünya kovanı 7 oğlum. Biraz daha gitsek kırdık.
He.
Ay sen doğsana be. Biz bugün arkadaşlar çok fazla yani 30'a kadar çıkartacağız mı? Ben öldüm.
Hı hı.
Ya dünya rekoru çok olmasını istiyorum çünkü Allah.
He. Sırrını ısırsın. <laughs>
O moru ben aldım değil mi?
Ben aldım.
Ben aldım.
Allah Allah.
Ben aldım diyorum.
Aha.
Şu an 4. seviye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Patron öldürebilirsin.
Sana dünya rekoru kırdık. <laughs>
Hadi bana bir şey gözükmüyor. Aziz. Aziz bak bir. Göklerde kartal. Bana hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Hadi enayi enayi tavuk.
Yes.
Ben hala lazer atıyorum bu arada.
Öleceğim galiba.
Öyle.
Yusuf öl. Ay ben <laughs> ne sana diyorum, bana mı diyor?
Ben tek başıma öldürüyorum lan bu şeyi botları. Ya Rus çocuk. Bak bu Rusya, biz Türk'üz. Yaşasın ırkımız. İyice dibine girebilseydim. Ve ben öldürdüm.
Yes.
Ben öldüm. Dostluk öldürdü. Oğlum bu ne? Her yerde küp var lan.
Evet. Ve 30'a geldik.
12 ya 30. Şu an 4. seviye hareket çok zor. Aga. Aga bu ne?
10.
Öldüm.
seviye çok zor. Çok.
Ne?
<laughs> 10.
Öldüm aşırı zor.
Aha. Bana bir şeyler oldu.
Az ölür mü?
Yavaş yürüyor.
Evet ben de öldüm. Oyundan mı çıktın?
Aa, oyundan çıktı. Neyse bugün de son olsun bence.
Arkadaşlar dünya rekorumuzu söylüyorum.
Dünya rekoru kırdık.
Şu, evet arkadaşlar en alttaki bakın. Evet en alttaki dünya rekorumuz. Hoşçakalın.
Bay bay.